Evet arkadaşlar, bugün hatırlıyorsunuz ki hatta biz yes no yapmıştık. Orada ben bozmuştum, korkmuştum. Şimdi biz bir iğne yapacağız ve bakalım kıpırdıyor mu, videoda gördük. Şimdi başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle yapıyordu videoda. Böyle böyle. Evet arkadaşlar, böyle nokta yapıyordu. Sonra iğne sokuyorlardı. Bakalım gerçekten olacak mı? Şimdi ben bunu böyle yapayım, yoksa elim acıdı.
Bastır biraz.
Tamam. Bakalım gerçek mi? Eğer gerçekse abone olun. Yalansa like atınız. Evet, yapıyorum. Vallahi oluyor. Bak kıpırdıyor. Görüyorsun Yusuf.
Görüyorum. İğne kıpırdıyor.
Bekle bir daha yapak. Bekle bir daha yapalım. Aa, çıktı. Bir daha yapalım.
Gerçek mi bu?
Arkadaşlar ben ilk başta diyordum ki bu gerçek değildir. İnanmıyordum. Sonra bakın inandım. Yes no'ya da inandım. Şimdi şunu şöyle soksak girmiyor ki. Ee, tamam girdi. Bakalım gene olacak mı? Bak vallahi kıpırdıyor. Bak şimdi kıpırdamıyor. Aa, bak gene kıpırdadı. Evet arkadaşlar, gene korktum. Evet arkadaşlar, gene korktum ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.